Abi.
Bana dog mu boya vereceksin?
Mikrofonu aç.
Tak.
Takmama gerek yok.
Hadi oradan.
Ne alıyor mu?
Alıyor zaten o. Şu ne?
Duvar internet seviyesinde sözünün destiniz.
Eldiven falan eldiven.
Tamam başla.
Benim telefonum daha güzel. Ben anlamadım yani.
Ne? Nasıl?
Vay.
Benim telefonum daha güzel.
Anne.
İşte öyle şey de öyle abi.
Yok abi. Aynı bıraktığım gibi dursaydı onlar. Neyse, sıkıntı yok.
Düştü de o yüzden düzelttim.
Sıkıntı yok. Evet. Evet, evet, evet. İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi'ndeyiz bu akşam. Yarışmacımız Batın'la birlikteyiz. Batın yirmi yaşında, Artvinli. İstanbul Beylikdüzü'nden katılıyor yarışmamıza. Aleykümselam Teo, hoş geldin. Evet, her zamanki gibi üç farklı platformda canlı yayındayız ve e, kısım kısım diğer platformlara parça parça cevap vereceğimden dolayı hani şöyle bir şey yazmıyordu da söyledim falan demenize gerek yok. Şimdiden hatırlatayım. Yarışmacılarımız biliyorsunuz her zamanki gibi kurallar bellidir. Ee, evet, yarışmamız birazdan başlayacak.
Evet.
Yarışmacımız kendini hazır hissettiğinde söyleyecek.
Hadi. Hadi.
Üç dakika oldu ya.
Başlayalım mı?
Bir saniye. Şu an
Buçukta başlayalım.
şu an çok daha iyi oldu.
Bunu biraz kenara doğru çek. Bana bir bırak abi.
Hadi baba.
Evet.
Tamam mı?
Batın, nasıl pidelerin sıcaklığı?
İyi abi buçukta başlayalım istiyorsan. Tam buçukta. Üç dakika var.
Tamam.
Hmm. Hmm.
Başlarken şey de abi. Hazır mısın? Başlayalım mı?
Hmm. Hmm.
Ben orada yarışmaya başlayacağım. Çekebilirsin.
Aleykümselam Eray, Eran, Eren. on pide ver, yerse otuz bin T L ödül alacak. Kademe kademe. Zaten hemen arkadaki panoda yarışmanın detayları kısmen, e, yazıyor. Kaç pidede ne kadar ödül, ödül alabileceği yazıyor.
Aleykümselam Aydın Yurteri. Hoş geldin.
Sonra turşuları sonra
Aleykümselam Gezgin.
Bence de.
Hmm.
Mesela yedi tane yedi. Turşuları ye.
arada atarım.
Tıkandın mesela, turşuları da bırak.
Aleykümselam Yusuf, hoş geldin.
Arada atarım bir şey olmaz.
Kısmet. Ama turşu mideni bulandırır bence. En sona bırak. Ve Allah Allah. <laughs>
Azar azar atarım ben ya.
Stratejide gerek yok. Altı üstü pide.
Gezgin elli beş, hoş geldin.
İkinci, üçüncü pideden sonra muhtemelen ağzım kurur.
Kır pidesi değil arkadaşlar.
Efe bunlara sakın dokunma, tamam
Bafra pidesi.
Evet.
mı?
Konseptimiz Bafra pidesi. Yarışmamız Bafra pidesi üzerine.
Ne?
Evet. Hayır oğlum, hayır.
Oğlum az önce ben sana dokunma demedim mi?
Atarım fırına. Dokunduğun anda seni fırına atarım. Anladın beni?
Versen ya.
Allah Allah.
Normal
Ne?
Hı. Hazır mısın, hazır mısın?
Moral.
Başlayalım da çekim lazım bir saniye.
Daha başlayabiliriz istiyorsanız.
Evet Batın. Hazır mısın yarışma için?
Hazırım Allah güveniyorum.
Kendine güveniyor musun Batın? Batın, sana hemen direkt önce bir soru soracağım.
Tabii.
Ee, büyük ödülü alırsan, otuz bin T L büyük ödülü alırsan ne yapmayı düşünüyorsun?
Evet.
Nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsun Batın?
Vallahi onu açıkçası hiç düşünmedim.
Köye ev yaptırırım deme de. <laughs>
<laughs> O en son. En sona.
Tamam. İnşallah başarılı olursun. Ee, inşallah ilk yarışmanmış bildiğim kadarıyla.
İnşallah.
Bu ilk yarışmada inşallah başarılı olursun.
Evet, ilk yarışma.
Evet, Batın bugün bizimle birlikte. Batın yirmi yaşında, Artvinli, Beylikdüzü'nden yarışmamıza katılıyor. Çok iddialı bir yarışmacımız. İnşallah bugün büyük ödülü alıp buradan ayrılacağına inanıyorum.
İnşallah.
Batın, eğer hazırsan yarışmayı başlatacağım.
Hazırım abi, başlayabiliriz.
Evet, kronometreyi başlatabiliriz Adnan Bey. Evet, Batın'a başarılar diliyorum.
Abi başlayalım.
İnşallah bu akşam bizden otuz bin T L ödülü alıp buradan ayrılacak. Ara ara yarışmanın detaylarını size anlatacağım. Kurallarını anlatacağım. Ara ara tabii ki. Çünkü her gelen aynı soruyu soruyor. Ee, o yüzden her beş on dakikada bir yarışma detaylarını anlatacağım. Evet, Batın'a sosyal medyadan da şu an destekler var. Yaparsın reis diyenler var. Reis geliyor reis, çok hızlı yiyor reis.
Maşallah.
Evet, Batın'a bir maşallah diyelim. Batın bu işi yapar.
İnşallah.
Evet, Batın bu pideleri yer diyen arkadaşlar nerede? Hadi bakayım. Batın bu pideleri yer diyen arkadaşlar nerede?
Hatice Hanım hoş geldiniz. Aydın Yurteri abi afiyet olsun demiş. Merhaba kolay gelsin demiş Buga Ramazan. Teşekkürler Buga Ramazan. Yersin koca adam sen demiş Serdar Şafak. Gezgin elli beş on tabak yiyecek zannedersem demiş. Bence de yer. Ee... <laughs> Marja demiş ki çok yavaş geri dön hemen Beylikdüzü'ne demiş. <laughs> Kaç tane yemesi lazım? Kaç tane yerse o kadar ödül alacak arkadaşlar. Evet, Batın yirmi yaşında Artvinli. Güzel bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız. Batın yirmi yaşında Artvinli, genç bir arkadaşımız, güzel bir arkadaşımız, iddialı bir arkadaşımız Batın. Batın, ben on Bafra pidesini yerim, senin de otuz bin T L'ni alır buradan giderim diyor. İnşallah öyle olur. Bize şampiyon lazım. Uzun zamandır bir şampiyon çıkaramadık. Ee, beş şampiyon oluşturmam gerekiyor. beşinci şampiyona ulaşabilmem gerekiyor. Bafra pidesini bilen bilir. Bafra pidesi Tuzla Bafra pidecisinde yenir arkadaşlar. İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi. İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi. Merhaba, kolay gelsin efendim demiş. Teşekkürler. Süre bir saat arkadaşlar. Evet, yarışmayla ilgili detay verebilirim şu an. Yeterince e, misafirimiz oluştu. Efendim burası İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi. Yarışmamız ve konseptimiz tamamen Bafra Pidesi üzerine gerçekleştirilmektedir. Bir saat süren yarışmamız beş etaptan oluşmaktadır. altı pide yiyen yarışmaya katılım ücretini bizden geri alıyor. yedi pide yiyen üç bin T L, sekiz pide yiyen yedi bin T L, dokuz pide yiyen on beş bin T L, on pide yiyen büyük ödül otuz bin T L'nin sahibi oluyor.
Yarışma süresince seçmiş olduğunuz bir içecek ve önünüzdeki iki mezeyle etabı tamamlamak zorundasınız ödül kazanabilmek için. Her etap sonunda, yani her etabı bitirdiğinizde size tamam mı devam mı sorusunu iletiyorum. Tamam derseniz yarışmadan çekilebilir, devam derseniz bir sonraki etaba geçmiş olursunuz ve o etabı geçemezseniz bir, so- bir önceki kazandığınız ee, ödülleri kaybetmiş olursunuz. Harun Bey ben de katılmak istiyorum demiş Fatih. Tabii ki Fatih. Web sitemizdeki başvuru formunu doldurup dolduran herkes, yarışmaya uygun olan tüm arkadaşlar yarışmaya katılabilirler. Abi deri kemerle pide takası olur mu? Olur. Harun Necip Buge. Olur. Deri kemerle pide takası olur mu? Yani öyle bir deri kemer getirmen lazım ki ben sana Bafra pidesini bedava vereyim. Süre bir saat. Su. <clears throat> Web sitesini nereden buluyorsunuz? Şimdi ee, reklam yapmak gibi olmasın ama Google diye bir tarayıcı var. Oraya bafra pidecisi nokta com yazdınız mı çıkıyor. Bunu da mı ben söyleyeyim? Her bir tabak bir pide ediyor. Evet, her bir tabakta bir porsiyon pide var arkadaşlar. Buga Ramazan ben de katılmak istiyorum demiş. Yaşlıları almıyoruz. elli yaş üstü almıyoruz. Ne olacağı belli değil. Adam tık elimizde kalır. Gerek yok. Evet, şu anda Batın ikinci pidesinin dördüncü diliminde Batın güzel ilerliyor aslında. Henüz daha beşinci dakikada, yani otomatikman, e, ilk başladığında iki buçuk dakikada bir pide yemiş oluyor. Yarışmaya on sekiz yaş üstü katılabiliyor sadece. Bir pide üç yüz yirmi ila üç yüz kırk gram arasında geliyor. Şartlar ne? Şartlar, buraya gelmeden önce dört bin T L kredi çekiyorsunuz. Nakit olarak bana getiriyorsunuz. dört bin T L yarışmaya giriş ücreti var. dört bin T L yarışma giriş ücretini verdikten sonra yarışmamız başlıyor. altı pide yerseniz ben o dört bin T L'yi size tekrar geri veriyorum. yedi pide yerseniz üstüne pide, özür dilerim, ödül vermeye devam ediyorum. Gödek teşekkürler. Aleykümselam. Yusuf demiş ki reis on tane yersek otuz bin lira mı? Evet, otuz bin lira. üç pide bir kiloyu geçiyor demiş. Aşağı yukarı. Dakika var mı? bir saat. Süre bir saat. Henüz ikinci pidesinin altıncı diliminde. Bana sorarsanız süresini güzel kullanıyor. Gayet de güzel ilerliyor.
Zaten halen de üç saat kalmış diyor. Zaten saat üç saat kaldı. Bitmek üzere. Bizim bitmesi üzere. Hatta tam bitmesi üzere. Ama saati durmuyor.
Evet işte.
Sadece dönüyor.
Evet evet. O da bir süre, süre ilerliyor.
Evet, şey yani.
Çok tatlısın sen.
Evet.
Kaç tane yedi? Henüz ikinci pidesinde, ikinci pidesinin altıncı diliminde.
Bak, iki saat kaldı. Hmm. Baba, abimle annemle
otuz pide çok değil mi? Zaten otuz pide değil, on pide. on pide otuz bin T L. Pideler hangi boyutta demiş. Pidelerimizin her biri doksan santim boyunda ve üç yüz yirmi ila üç yüz kırk gram, gram arasında geliyor.
annemler gelmişti.
<coughs>
Evet.
Sıcak da yenmez ona bakarsan. Soğuk pide yenmez demiş. Sıcak da yenmez Melek. Doğrudan sıcak olarak yeme şansınız yok zaten. on pidemi yarın geliyorum abi demiş. Tabii web sitesinden başvurularınızı yapın. Başvuruları web sitesinden alıyoruz. Aleykümselam öncelikle. Lavaş. Mahsun lavaş.
Gitti arkadaş.
Evet. dokuzuncu dakika yirmi beşinci saniye içerisinde henüz on dakikayı doldurmadı ve ikinci pidesini bitirdi. Ortalama bir pide yeme süresi şu anda beş dakikaya yükseldi.
Peki.
Evet. Ortalama pide yeme süresi, bir pideyi bitirme süresi beş dakikaya yönlendi. Berkay elli dört. Şöyle şeyler Sakarya'da olmuyor. Keşke olsa demiş. Berkay, ben memlekete geldiğim zaman yapacağım o yarışmayı sana. Sadece seni oynatacağım orada. Tamam. Yok, berberden. Hasan Kan, öyle bir kahveci yok yanımızda.
Teşekkürler Buga Ramazan. Yüreğimdeki hüzün. Aleykümselam, hoş geldin. Yusuf sekiz yüz elli üç. Abi on altı yaş niye olmuyor? Yaş on altı diye olmuyor. Maltepe Merkez Camii dedim belki. Yanlış dedin. Evet, Tuzla. İstanbul Tuzla Bafra Pidecisi. Aleykümselam. Şartları ara ara anlatacağım. Evet Muhammed. Tuzla burası. Emirhan Aras demiş ki başarılar demiş. Ben yiyebileceğine inanıyorum arkadaş, çok inançlı duruyor demiş. Yapar demiş, helal olsun demiş. Yürü demiş.
Baktım bayağı.
Efendim yerimiz İstanbul Tuzla. İstanbul Tuzla'dayız. Evet, on sekiz yaşını doldurmuş her vatandaş web sitemize girip yarışma başvurusu yapabilir. Yarışma başvurusu yapanların başvuruları detaylı bir şekilde incelendikten sonra dönüş sağlanacaktır ve yarışmaya kabulü sağlanacaktır. Evet, yarışmanın şartları şöyle. Bir saat içerisinde seçmiş olduğunuz bir içecek ve iki meze ile birlikte yarışmaya başlıyorsunuz.
Ama
Bir saat içerisinde beş etaptan herhangi birini kazanırsanız ödül almaya hak kazanıyorsunuz. Her etapta yarışma ile ilgili tamam mı devam mı sorusunu size yönlendiriyorum. Yani altı pide yediniz, ilk etabı kazandınız. Size tamam mı devam mı sorusunu yönlendiriyorum. Devam derseniz bir sonraki etaba otomatik geçmiş olacaksınız ve kazanmanız gerekiyor. Bir sonraki etabı kazanamazsanız bir önceki kazanmış olduğunuz etabı da kaybetmiş olacaksınız. altı pide yerseniz yarışmaya katılım ücreti olan dört bin T L'yi geri alıyorsunuz. yedi pide yerseniz üç, üstüne üç bin T L, sekiz pide yerseniz yedi bin T L, dokuz pide yerseniz on beş bin T L, on pide yerseniz büyük ödül olan otuz bin T L'yi bizden almaya hak kazanıyorsunuz. Şu ana kadar Batın on ikinci dakikanın ellinci saniyesinde üçüncü pidesinin üçüncü dilimini yiyor ama gözleri de beni yiyor. Bir bana bakıyor, <laughs> bir taraftan pide yiyor. <laughs> Batın, bak sana burada çok inanan insanlar var. Ben de dahil. Tamam mı? Yapabilirsin. Ben yapabileceğine inanıyorum. Ki yapman lazım. Bak fotoğraflarına baktım.
İnşallah.
Seni öyle aldım yarışmaya. Dedim bu adam iri yarı. Muhtemelen bu adam kazanacaktır. Bana kazanacak adam lazım. Yapma böyle. Evet, romantikman aynen öyle olacak. Arada turşu yesin diyorlar. İştah açar diyorlar.
Sevmiyorum.
Onda da tam tersi iştah kapatacak gibi bir hal var. Turşu sevmem diyor. Bu arada bu arada hazır turşu sevmem diyen Batın içinde konuşuyorum. Gelecek olan yarışmacılar için de konuşuyorum. Arkadaşlar buraya gelmeden önce yani sonuç olarak bir yarışmaya katılıyorsunuz. Ee, bu yarışmanın detayları web sitemizde, e, sosyal medya hesaplarımızda her yerde bu detaylar yazıyor. Şimdi detaylar yazıyor, detaylar yazıyordan ziyade yarışmaların videoları da mevcut. Bu videoları izleyerek bu gelen yarışmacılar ne yemiş, ne içmiş, bu yarışma esnasında zorunlu olan nedir, ne değildir, bunların hepsini aslında takip etmeniz gerekiyor. Çünkü e, şurada birkaç ay önce bir yarışmacım daha geldi. Arif. O da abi ben turşuyu hiç sevmiyordum. Ya turşuyu hiç sevmiyordun ama sonuç olarak bütün yarışmacılar, kazananlar ve kazanamayanlar bu yarışmanın içeriğine turşuyla girdiler ki konseptimiz böyle. Konsepte ne varsa o. Bafra pidesi veya Karadeniz pidesinin yanında zaten turşu yenir. Salata isteğe bağlı özeldir. Ama bunları takip ederek yarışmaya başvurulmasını rica ediyorum. Çünkü sizin için de zor olacaktır. Belki uzak yerlerden geleceksiniz buraya. Diyeceksiniz ki ya abi ben turşu yiyemiyorum. Yapabileceğim, yapabileceğim hiçbir şey yok. <clears throat> Bafra pidesinin orijinali kıymalıdır. Kıymalı Bafra pidesiyle yarışıyoruz. Yani işimiz ve konseptimiz Bafra pidesi olduğundan dolayı yarışmamız da tamamen Bafra pidesi üzerine yapılmakta. Pideler kaç gram? üç yüz yirmi ile üç yüz kırk gram arasında seyrediyor.
Zor. Zor abi.
Niye ya Batın ya? Hani yiyecektin, hani iddialıydın? Hani on dedin, yirmi dedin, şu dedin, bu dedin, hiçbiri yok. Üçüncü pidedesin daha ya.
On, yirmi demedi ya.
Zor değil mi?
Zor abi. <laughs>
yirmi demedi. Nerede dedi?
<laughs> Deme deme.
<laughs> Hayır.
Batın. <clears throat> Dışarıdan, e, dışarıdan insanlara çok basit geliyor. Şimdi bu yarışmalarda genelde kazananlar birçok yerde birçok yerde e, yarışmaya katılıp kendini aşmış ve denemiş insanlar. Genel olarak da midesini büyütmüş olan insanlar. Aslında yarışmacılarımız ikisi de bu işe çok, hani kazanan iki kişi de o kadar kendilerini adamışlar ki bu olaylara, tamamen kazanma iddiasıyla gelmişler. Zaten o insanın kazanamama gibi bir şansı yok. Anlatabildim mi? Yani dışarıdan bakıldığında çok basit görünebiliyor ama öyle bir şey değil.
Vallahi abi geldim yedim. Yerim diye düşündüm yine zor yani.
Mesela ben atıyorum bak şu an sen yerken bile benim canım çekti değil mi? Mesela atıyorum. Ben bir pideyi zor bitiririm. Ben bazen yarışmayı sunarken canım istiyor o esnada. Hatta birazdan bir tane yiyeceğim yani.
Denediğim pideden farklı mı?
<clears throat> Söylüyorum.
Değil abi. Aynı pide.
Ama bak.
O iddiada bulunanlar var da yediğimiz pideyle bu farklı diye.
Ha, yok abi aynı pide abi.
Bu arada birkaç birkaç e, çok kısa bir zaman önce, aleykümselam Arıma'ya hoş geldin.
Yok yok.
Birkaç zaman önce, çok kısa bir zaman önce Batın buraya müşteri olarak gelmiş aslında. Bizim yarışmayı görünce yarışmacı olarak da katılmak istemiş. Bafra pidesini de yemiş. Yani Batın'a şu anda sormak istediğimiz olay şu. O gün yediğin pideyle bugün yediğin pide arasında bir fark var mı? Yani o gün buraya müşteri olarak geldin, bugün yarışmacı olarak geldin.
Yok abi aynısı.
Doğru mudur?
Evet.
Yani hiçbir fark olması şansı yok. Çünkü burada seri bir üretim yapılıyor. Yani şu an sen yarışırken aynı zamanda fırından dışarıya müş- müşteriye de aynı ürün gönderiliyor. Yani yarışmacıyı <laughs> ayrı yapıp veya e, müşteriye ayrı yapma gibi bir olasılığımız söz konusu değil. E, o gün yediğin Bafra pidesiyle şu an aynısını yiyorsun. Bafra pidesi hakkında bizimle ilgili ne düşünüyorsun mesela?
Aynısı abi.
Biz Bafra pidesini hakikaten,
Abi valla tadı çok iyi ya.
değil mi?
Evet. Ama yarışma olarak düşününce zorluyor.
Yani Bafra pidesi ya tabii ki öyle ama insan sevmediği, beğenmediği bir şeyin bırakın yemeği, hani bırakın yarışmasına girmeyi, katılmayı, yani yeme yemez yani.
Yarışmasına katılmaz abi.
Ye, yiyemez açıkçası.
Evet.
Ama seni tebrik ediyorum. Gözlerinden okunuyor ki <laughs>
Yok abi imkansız yani.
sen devam edemeyeceksin gibi geldi bana.
Evet imkansız.
Sana yarışmanın en başında söylediğim bir şey vardı, hatırlıyorsun. Üç tane pide yedin. Altıncı pideyi zorlamak için diğer üç pideyi de göze alman lazım ki senin için şu an zor gibi gözüküyor.
Aynen. Ya vakit var ama oturdukça hamur yoğunlaşan bir şey.
Vakitin çok. Yani daha ha, şu an daha on dokuzuncu dakikadasın ve hamur çiğnenip yutulması gereken bir şey.
Aynen.
Öyle et şiş gibi, cağ şiş gibi olan bir şey değil. Hani onları biliyorsunuz, ağzına attı mı yutup gidiyor.
Aynen.
Yuttu, yutuyor, yutuyor, gidiyor. Ama bu öyle bir şey değil. Çiğnemeden yutma şansın yok. Şimdi Batın arkadaşıma ben bir soda ısmarlayacağım.
Bir de dışarıda bir çay ısmarlayacağım. <laughs> Batı'nın şu an havası onu gösteriyor. Yapacak bir şey yok Batın, sağlık olsun. Senin için bir deneyim oldu bu.
Allah abi.
Ne oldu? Çek.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Vallahi yok abi ya zor.
<laughs> Çekilme sahnesi,
Çekilme sahnesi mi? Çekilme
Çekilme
evet.
sahnesi
<laughs>
sahnesi.
var. Sen ne yaptın ya?
Abi çok zor ya.
Şu an evet, şu anki çekilme sahnesi.
Başlıyoruz.
Evet, Batın <laughs> Batın yiyemeyeceğini ve çekilmek istediğini söyledi.
Ben tahmin ediyorum. Ben bozmak istemedim. Bir şey olmaz ya.
Ee, yanındaki misafir arkadaşı her ne kadar diretse de Batın ben yapamayacağım dedi.
Yok abi çok imkansız.
Evet Batın, ne düşünüyorsun?
Vallahi gelecek olanlar iki kere düşünsün ya.
<laughs> Batın.
<laughs> Gelip yedim yine yok yani.
<laughs> Bu da bir cesaret. Ben seni tebrik ediyorum gerçekten.
Vallahi
Ee, umarım başka yarışmalara girersen başarılı olursun ama ki girme.
daha girmem abi.
Girme abi.
Evet. Bir şey video çeksek sana sıkıntı olur mu?
Nasıl? Ben mi?
Şimdi biz kurgu yapacağız. Sen kızacaksın yediyiz.
<laughs> Ben hiç yapamam öyle şey.
<laughs>
Hiç benlik değil.
Tabii insan içinde yapmıyoruz bunu. Evde yapıyorlar. <laughs> Yiyemedin geri diye lan.
Şey, e,
Evet, dinliyorum.
tekrar konuşmaya, konuşmaya.
Ne diyeyim?
Sen al sadece gözü.
Ben bir saniye ben şunu hoşça kaldı yarışmaya şunu kapatayım.
Anne. Bana diyorum baba.
Evet. Ee, yarışmaya veda ettin.
Hayvan ben eve mi
Evet abi.
Oradan bir hoşça kal.
Hoşça kal.
<laughs> Kendine iyi bak.
Peki.
Görüşürüz. Evet Batın.
Bunlar kalsın ben kapatayım.
Keşke yeseydin ya.
Abi imkansız ya.
Yeseydin iyiydi ya.
Hani hamur olmasa bekleyeyim zaten sürem var her türlü yerim diyeceğim de durdukça çöküyor.
Evet. Turşuyla nasıl bir e, şeyin var?
Ya öyle nefret ettiğim bir şey yok. Tadını sevmiyorum yani.
He.
Evet.
Ya bu- şu an yesem yine, yine yerim yani.
<laughs> Şok oldum ben de.
Sorun yok.
Bir o kadar
He.
Normalde sakız
Her
Anladım.
cesaretli gördün değil mi?
gibi yiyor yani.
türlü yerim.
Şok oluyorum.
Anladım.
Cesaretli gördün değil mi?
Batın, çok güzel bir yarışmacısın.
Evet.
Çok güzel bir arkadaşımızsın.
Ben normalde bir tepsi tatlı yapıyorum.
Ben seni cesaretinden ötürü tebrik ediyorum öncelikle.
Bir dönüyor usta yiyor. Ama o biraz da heyecan
Bana bak.
Olmadı, sağlık olsun.
Hepsi değil, sen bana beş tepsi yap, beş tepsi yerim ama
Sağ olsun abi.
Ee, yani
ellerinde ben yemem.
Ya da doğru.
bu senin için bir deneyim oldu diyelim.
Aynen öyle.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Üç
Kapalı.
İnanamadım
Yani başta güzel başladı havadan.
Çok şişirdi.
Evet.
Batu, cesaretin içi tebrik ederim. Bir hışımla geldin ama savruldun gittin ya.
Şeyi nereden kapatıyoruz? Yota Bey.
Abi yani sürem var yiyebilirdim ama kendimi
Yok.
Bakın mikrofonu alalım.
zorlamak istemedim ya.